Arkadaşlar merhaba, Qwar Pro kanalına hoş geldiniz. Her türlü içeriğin olduğu, oyun, eğlence, her türlü içeriğin olduğu kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Flag Wars oynayacağız. Evet, Flag Wars'u ben basitçe anlatayım. Ben daha önceden oynadığım için, evet, mükemmel bir internetim var bu arada. Perfect bir internetim olduğu için. Tabi azikülaziz bir internetimiz olduğu için birazcık sıkıntılar yaşayabiliriz. Neyse. Ben size genel olarak Flag Wars'u anlatayım. Sen de bir kalk bakayım şuradan, figürlerim düşüyor hep. Arkadaşlar ben size genel olarak Flag Wars'dan bahsedeyim. Flag Wars'da e, şey şey gibi oldu. Kaiser diyor Roblox'ta bir oyun var. Bu oyun. Neyse. Karşı takımın bayrağını almaya çalışıyoruz ve onu kendi kalemize götürmeye çalışıyoruz diyebilirim. Oo, karşı takıma level yirmi bir gelmiş. Allah'ım. <laughs> Evet, direkt adamı gördüğümüz anda roket atarı çekmek adettendir. Orada üç canım var, Allah korumuş. Hadi çocuklar. Siz de bu maçı alacağız. Roket atarı adamı gördüğüm anda dur hemen dolsun. Şimdi D S ile tiki biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara yazın. Evet, mükemmel internet connection bizi şaşırtmıyor tabi. Şey diyor ya, bunun tadına bak diye roket atar atıyor ya böyle, onu biliyor musunuz? Kesinlikle koymaya çalışıyorum diyorum ama hiç koyamıyorum. Çünkü ben editör değilim. Editör ayrı ve editör işi var, işi var, gücü var. Gecenin saat on elli dokuz ve e, sporcu arkadaşımız olduğu için sağlığına ve dikkatine önem veriyor ve öldüm. Karşıda level yirmi var. O level yirmi bir arkadaşımızdan biraz, kork biraz korkuyorum ama hiç görmedim yani. Evet, zaten hiç kill yok. dört tane deti var. Adam herhalde interneti falan kötü yani. Belli bir level'ın üstünde oldu ama noob falan diyemiyorum artık. Benden pro adam. Boom. Arkadaşlar adam bir canıyla beni aldı. Görüyorsunuz. Ben niye öyle yana sıktım bilmiyorum. Umarım bizim base'e gelmezler. Base'e gelirlerse de canımız sağ olsun. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlık eklemek ister iseniz Qwar Pro dokuz dokuz üç ekleyebilirsiniz. Maksimum kişi sayısındaki insanları kabul etmeye çalışacağım. Abi ben ölümüne koşturuyorum. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar matematikte hangi konuyu anlatmamı istiyorsanız, herhangi derste hangi konuyu anlatmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz diyorum. Bazı videolar söyle, bazı videolarda tarih söylüyorum. O tarihten geç olabiliyor çünkü videoyu ayarlayamıyorum. Bayrak kaptım gidiyorum. Bayrak kaptım gidiyorum. Bayrak kaptım gidiyorum. Allah Allah. Allah korusun lütfen Allah'ım. Allah koru beni lütfen. Evet arkadaşlar, mavilenin maviliği ahirete gönderiyoruz. Ya kayboldum. Ne yapmışsınız ya? Hah. Kuşlar götürmeyi başardık. Görüyorsunuz. İlk puanımızı aldık. Ben götürdüm. Helal olsun bana. Bakın görüyorsunuz, skor yazıyor yanımda. O skor da karşı bayrağı alıp bize götürme çabası. O skor. Lan sen ne yapıyorsun burada? Evet arkadaşlar. Oyun güzel.
Boom. Aha adam ölmedi. Selamun aleyküm. Aha adam öldü sonunda. Arkadaşlar burada da paralar var. Bu event arkadaşlar. yüz altmış yedi bin param var. Onları biriktiriyorsunuz. Böyle kılıç vesaire. Bir sürü şey alıyorsunuz. Evet, adamların ruhu duymuyor herhalde. Ben alıyorum. Kimsenin umurunda değil. Ya da benim internetim kötü. Ya, yo, internetim kötü değil. Adam hareket ediyor. Arkadaşlar bayrağı böyle kapıyorum. Allah! Böyle şey var ya. Ee, dur bir olay anlatayım. Bir tane spikerle bir tane yarışmacı var. Spiker diyor ki bedava tatil kazandınız. Yok o şeydi ya. Aykut Elmas'ın vinesiydi doğru. Oo baba diyor yüz bininci oldum diyor. Neydi? Onu bularım. Onu bularım. Üniversite minesi. Hemen bakayım ya, merak ettim. Şöyle YouTube'a girelim. Ya YouTube otomatik Rocket League Transformers içeriği yazmıştım. Şöyle Aykut Elmas Üniver Üniversite tercihi sanırım. Yok. Heh bu. Bakın şimdi.
Sıralaması dur. Baba ilk beş bindeyim. Bok var değil mi ders çalışacak? Aa, it gibi test çözdüm sonuç bana beş bin. İTÜ. De ben bakayım sıralama.
Bakın şimdi.
Ha, benim maaş üç bin beş yüz. Boğaziçi, İTÜ, ODTÜ, Ege.
<laughs> Çok komik.
Türkiye'de bütün üniversitelere gidebiliyor. Ya senin oluyor da bakayım benim oluyor mu? Bir de ben bakayım kılavuz.
Ziraat Bankası sahibinden.
İstanbul kiralık beş bin. Ankara dört bin. İzmir üç bin beş yüz. Benim olmuyor hiçbiri. Baba benim puan sıralamaya göre yapmayacağız mı tercih? Bir de ben bakayım benim neresi oluyor? Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Ha, yurt. Savana içinde hasır yurt. Okula on beş kilometre, çita kovalarsa beş dakikaya. Yemek menüsü. üç öğün ceylan leşi. Yaz Kongo tıp. Hem de bir yıllıkmış ha tıp. Oraya bir sene tıp mı olur? Nasıl bir şey o? Sadece sıtmaya tedavi buluyorsun geliyor. Bir yıl yer yeter tamam yaz Kongo'yu.
Neyse arkadaşlar. Böyle. İşte biz de çita kovalamış gibi koşuyoruz ölünce. İşte bayrağı alınca Kong, <laughs> Kong yurdunda çita kovalamış gibi koşuyoruz biz de. Aklıma o geldi. İzletmek çok istedim. İzlettim de ya. Vallahi içime çok sindi. Abi ne yapıyorsunuz siz orada? Hı. Bakın videomda başka video da izletirim. Vallahi prim de veriyorum. Aykut Elmas çok iyi vallahi. Keşke ben de, keşke ben de öyle vini yapsam ama vini yaparsam muhtemelen çalıntı bu bilmem ne bir sürü şey yaparsınız. O yüzden hiç riske atmak istemiyorum. Zaten izleyen izleyicim de yok. <laughs> İzleyen izleyicim de yok.
Sabah izlersiniz arkadaşlar artık. Abi sen ne yapıyorsun? Japon katanasıyla mı dalıyor? Neyle? Kılıçla mı dalıyor? Neyle dalıyor? Neyse. Abi bizim bayra bayrağı almışlar. Team Blue has taken the black. Vay hainlere vay. O ne yapıyor ya? Ana selamun aleyküm. Yok bu değil. Dur gelecek şimdi. Kafatası öldürme cumhuriyetine hoş geldiniz beyimiz. Oğlum adamları base'inin önünde öldürdüm mü? Abi o Abi o ne oldu ya orada? Adama vurdum. O yani on sekiz kill iki death'im var. Güzel. Birinde videoyu izletirken. Ya çok iyi. Aha. Kıbın kıbın the bıç successfully captured the crab. Yani ne diyor? Bayrağı aldın diyor. Bayrağı almış artık. Ana siz burada on saattir kesme. Abi yavaş. Özür dilerim. Özür dilerim. Arkadaşlar bakın bunu kırınca da daha çok para veriyor ama bunun için ne lazım? Auto clicker falan lazım. Mükemmel auto clicker mouse'um var. Kesinlikle parmakla basmıyorum. Evet. Ana sen ne yapıyorsun? Abi bayrak. Selamun aleyküm. Abi, abi yavaş. Ya bu da bomba koyarak öldürmeye çalışıyor bizi. Abi ben onları keserim ya, keserim. Ha sen gel bakayım şöyle, sen de gel. Hazır gelmişken şöyle. Dur ben görevlerime bakayım. üç yüz kırka üç yüz seksen dörtmüş. Ben üç yüz kırka alırım. üç yüz seksen dördü Allah bilir. Neyse. yedi bir oldu. Ben maçı alırım. Temiz. Ha arkadaşlar Flag Wars demişken bir iki dakika bir, bir dakika bekleyin ya. Bir saniye. Ha bir saniye. Ee, umarım bulurum inşallah ama bulmaya çalışıyorum şu an. Keşke videoyu hazırlasaydım ya. Yani benim salaklığım hemen. Yok bulamadım. Sonraki videolarımda bulursam gösteririm. Ama şimdi süremiz gidiyor. Ayıp oluyor insanlara. Boşlarında vakitlerini çalıyoruz.
Bir şey diyeceğim kardeşim. Sen hırsızlık konusunda neden mezun oldun? Kongo Cumhuriyeti'nden mi? Hırsızlıktan lise var mı acaba, merak ettim. Hırsızlık lisesi. Profesyonel nasıl hırsız olunur? Konu bu. Ama inşallah yoktur çünkü iyi bir şey değil. Abi sen, abi ben, ben bir ama bir, bir ama ha sonunda. Maç bir tık ez oluyor arkadaşlar. Yani aa, ama karşıdakiler iyi değilmiş ya. Ha selamünaleyküm. Kongo Cumhuriyeti. Kongo Hasırlık Birliği. Ah be, ölmedi. Oha ben öldüm. Ya abi ikidir ben bu adamı ölüyorum. Bir tık canıyla ölüyor. Hmm. Orada hangi video istiyorsunuz, ne istiyorsunuz yorumlara yazın. Abi ne yaşanıyor şu an? Abi sen bir dönsen mi? Abi o adam bayrağı alacak belli. Ya sen ne yaptın? Kongo Cumhuriyeti'ne mi gittin? Nasıl bu kadar? Abi bayağı da hızlı koşuyor maşallah. Hüseyin Bolt'un torunu. Ya ikidir roket atar vuracağım. Adam çok iyi kaçıyor. Aa, adam götürdü ya. Yok. Adam helal olsun, nasıl taşıdı. Bayrağı kendi onuru gibi taşıdı. Boom. Evet, intikamı aldım. Güzel. Aha hadi. Hadi bakayım. Buradan dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Flag Wars'un bu eventinde oynayın. Bakın çok güzel eşyalar var. Bir de şey göstereceğim. Ee... Heh, şunu aldım ben bir de ama hiç güzel değil. Öldüm ya ama bir şey anlatıyoruz hocam. Öldüm ben ya. Agam acaba bayrağımı alsanız. Adamları bir öyle öldürüyor öyle diyorlar. Win gelir ya herhalde. Win gelir mi? Win gelir. Sonraki videoda neler istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Evet abi yavaş ya. Yavaş ama ya. Bir yavaş. Dünya rekoru mu kırmaya çalışıyoruz? Ne yapıyorsunuz? on bir skor ne? Düşünsenize arkadaşlar, Roblox'ta zengin oluyorum böyle millet gibi on bin Robux'um falan oluyor. Ee, ikiye katla challenge falan yapıyorum. Me- mesela Murder Mystery ikide beni yiyen şey kazanır. Hepiniz beni ezersiniz arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim yani. Hani Husobugi var ya. Husobonci mi? Husobonci mi? Husobugi mi ne?
O var ya arkadaşlar işte. Ben yiyen iki katını kazan. Ben yiyen şunu kazan. Adamın para var tabi. Bol. Ha, Robux var. Ne yapıyor arkadaşlar? Roblox mu gönderiyor? Oyun mu yapıyor? Ben onu çözemedim. Ben oyun yapacak yetiye ve şeye sahip değilim. Agam sen ne yapıyorsun? Ya bir şey diyeceğim. Biz bayrak niye seçiyoruz? Aa şey var ya. Durun. Video, bu maçtan sonra izleteyim. Şey var. At kafasının şarkısı var. Ben seni seçtim çünkü beni geçtin. Mini Games'de miydi? Onu bulmam lazım ya. Onu bir bulmam lazım. Keşke video çekse o adam ya. O adam kaliteliydi ya. Ya abi öldüm ya ama ben yolları karıştırmışım hocam. Ne yapacağım? Yalnız bir şey değil mi? Şu şapka da iyiymiş. Ama ben kuşumu salmam. Kuşum severim bak arkadaşlar, kuşum çok tatlı. on ikiye iki. İsterseniz hemen arayayım. Şöyle. Mini Games at kafası. At kafası Mini Games sanırım. Burada olabilir. Bir bakayım. İkidir aynı reklam geliyor arkadaşlar ya.
Ya da kendi bilgisayarını oluştursa?
Sinir oluyorum.
Kişi
Dur hemen ben bu videoyu biraz izlemiştim.
Dokunulmazlık kolyesi sende şimdi.
Yok. Ben biraz geçeyim.
Sen
Heh bu. Bakın şimdi.
Hava mı soğudu ne? Ben seni seçtim çünkü beni geçtin.
Çünkü beni geçtin.
Arkamdasın sezdim.
Sezdin kusrano edim.
Kusura bakma leydim. Ben birinciydim, geldi yerine keyfim.
At kafasını arkadaşlar. Telif falan yapmayın.
Yok ki burada dengim. Ben parkuru geçtim.
Parkuru geç. İşte arkadaşlar ben seni seçtim. Ben bayrağı, ben mavi bayrağı <laughs> seçtim. Yani ne bileyim. Bakın çaldım aldı demeyin, at kafasının at kafasını çok severim. Ayrı bir severim ama bu burada abone değilim. Çünkü artık video çekmiyor. Ben de aboneliği bıraktım aman. Kimse takmıyor zaten. Ya ben de şöyle YouTuber'la YouTuber'la tanışsam arkadaşlar ya. Keşke mister Beast gibi falan olsam böyle. Sokakta araba verdim. Yok sokakta banka hesabımı verdim. Sokakta bir milyon para verdim. Ne, ne yapayım ben? Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Güzel ha- hayatlar geçirin. Beni özlemeyi unutmayın. Bye bye.